Merhaba, ben Elif Çetin. Gelecek Bugün'ün 5. programına hoş geldiniz. Artık amacımızı biliyorsunuz diye düşünüyorum. Yani ülkemizi nasıl daha rekabetçi, nasıl daha değer yaratır hale geliriz? Amacımız bu. Kimlere sesleniyorum onu da biliyorsunuz. Kendinizi de artık bence çok iyi tanıyorsunuz. Girişimciler, profesyoneller, iş dünyasının liderleri, öğrenciler, ev kadınları, gençler ve meraklılar. Aslında merak eden, yeni bir şey öğrenmekten, yeni bir şey üretmekten heyecan duyan herkes için hazırlıyoruz bu programı. Şimdi peşin like zamanı. Hemen programın başında bunu ben duyduğunuz andan itibaren like'ları bir görelim. Canlı yayın olsaydı görürdük like'ları da. Şimdi programın sonunda artık bekleyeceğiz. Ne yapalım? Umarım bol bol beğenirsiniz. Yani içinizden beğenmeyin arkadaşlar. Fiziki <laughs> beğen tuşuna basarak beğenin diyorum. Görüneni değil, onun arkasındakini görebilenlerin programı başlıyor. Evet, birinci bölümde şu soruyu soracağız. Hepimiz bu kadar meşgulsek neden işler istediğimiz gibi gitmiyor? Görünüşte sonsuz toplantılar, işte mailler, telefonlar, görüşmeler, trafikler ama iş dünyasında işleri halletmek neden bu kadar zor? Bu soruyu soruyor musunuz? Karar vermek neden bu kadar uzun sürüyor ve bu kadar zaman almasına rağmen neden doğru ya da etkili sonuçları üretemiyoruz? Şimdi hani ne gerekiyor, ne eksik diye bir bakalım. Aslında çok da bir şey eksik gibi gözükmüyor. Teknolojinin hızlı ilerlediği, bir sürü gelişmenin hayatımıza katıldığı bir dönemdeyiz. Zoom'dan Slack'e. Tabii iş hayatında olmayanlar için bu bilmeyenler olabilir. Bunlar işte Zoom dediğimiz, Slack dediğimiz aslında WhatsApp gibi bir iletişim kanalı aracı oluyor sevgili seyirciler. Birçok iletişim aracımız var artık günümüzde. Sosyal medya kanallarımızda iş bile yapıyoruz. Öyle düşünün. Instagram'dan ürün satabiliyorsunuz. Her şey bu kadar bizim için hazırlanmış gibi görünürken, işbirliği yapmamak için de görünüşte hiçbir bahane yokken, etkileşim her zamankinden kolayken neden üretken işbirlikleri sağlayamıyoruz? Aslında bugün bu konuyu sizlerle tartışmak istiyorum. Bunlarla ilgili şeyler anlatacağım size. Yani görünürde hepimiz çok yoğunuz ama işler istediğimiz gibi ilerlemiyor. Birazdan ikinci bölümde görünenin arkasına da bakacağız. Neden ilerlemediğiyle ilgili fikir sahibi olacağız. Yakın tarihli bir McKinsey anketi diyor ki yöneticilerin %80'i kendilerini sık sık anlamsız etkileşimlerde buluyorlar. <laughs> Çok zaman harcıyoruz anlamsız etkileşimlere diyorlar. Şimdi biraz baktım bu konuda bir analiz var. Diyor ki bugünlerde takvimlerin %80'i iş hakkında konuşmak, %10'u iş yapmak, geri kalan %10'u da yapılan işi raporlamak. Şimdi bu bir delilik. Yani %10 sadece üretmek. Aslında %80 iş konuşmak yerine %80 iş üretmeliyiz. İş yapmak olmalı.
Verimsiz toplantıların bir bedeli var. Bu da nedir? Her yıl 24 milyar saat boşa harcanıyor. Perspektif açısından şunu söyleyeyim. Bu maliyet her yıl yaklaşık 300 bin saatlik çalışma değerinde olabilir. Bakıldığı zaman görülüyor ki toplantıların işte yüz milyonlarca toplantı yapılıyor günde dünyada. Yılda artık bu rakam belki milyarları buluyor. Diyor ki bu toplantıların sadece %11'i verimli ve toplantıların %40'ı 60 dakika sürüyor. Bir görselde gösteriyorum şimdi size burada. Genel olarak toplantılar ne kadar sürüyor diye. %41'i 30 ile 60 dakika arasında, %39'u neredeyse %40'ı da 15-30 dakika arasında sürüyor. Yani çok büyük bir kısmı aslında gereksiz uzun sürüyor. Yani 15 dakika ideal süre diyorlar. Biliyorsunuz ki Jeff Bezos'un bununla ilgili bir kuralı var. Yani hem süre sınırlaması Elon Musk'ta da var bu. Hem de burada diyorlar ki sunum yapamazsınız. PowerPoint yasaktır. Ortalama bir CEO haftada en az 37 toplantıya katılıyor. Bu da onun zamanının %72'si demek. Zaten geri kalan zamanda da herhalde mail okuyup onay veriyordur. Yani başka ne yapacak ki? Ne zaman düşünecek, ne zaman yatırım kararı alacak, rekabete ne zaman bakacak, inovasyona ne yapacak, yetenek konusunda ne yapacak? Yani bunlar çok önemli konular. Ben şimdi size, biliyorsunuz ki ben danışman olarak çalışıyorum. Türkiye'deki bütün şirketlerle hemen hemen çalıştım ve bu konuda da önemli gözlemlerim var, tecrübelerden doğan. Bunun nedenleriyle ilgili fikir vermek istiyorum. Neden böyle oluyor? Mesela özellikle toplantılar konusunu ele alıyorum. Çünkü hani bir toplantı yapalım, oraya bir toplantı koyalım, bir toplantı set edelim, toplantı, toplantı, toplantı. Ne oldu yani? Bu kadar toplandık da ne oldu? İstenen sonuç elde ediliyor mu? Hayır. Peki neden? Genelde tabii baktığınızda zaten aslında genel olarak benim bu söylediklerimi bulacaksınız neden olarak. Doğru ve ilgili insanların davet edilmemesi çok önemli bir etken. Ajandaların önceden belirlenmemesi çok önemli bir etken. Gerekli araştırma ve analizlerin yapılmaması, hazırlıksız gelinmesi, bir yatırım kararı alınacak, bir inovasyon yapılması lazım. <laughs> Süha gel oğlum. <laughs> Süha gel. Evet, siz görmüyorsunuz ama Süha Bey şimdi buradan yönetmenimize bir selam verdi, geçti. Gerekli araştırma ve analizler yapılmıyor. Dediğim gibi hazırlıklı gelinmiyor. Yatırım kararı alınacak, neye göre alınacak, ne yapılacak? Birazdan bunların çeşitlerini de söyleyeceğim, toplantı çeşitleri. Gerçekten bu çok önemli bir sorun. Geç gelmek önemli bir sorun. İstanbul trafiğinde tabii ki, Türkiye'nin genelinde bilmiyorum ama İzmir zaten başka bir saatte işliyor. <laughs> Yani onların kendine göre akan bir saat var. İstanbul'da bir toplantıya geç kalmamak için gerçekten çok zamanında hareket etmeniz lazım. Ve toplantı esnasında çoklu iş yapmak. Yani oraya geliyor ama mail cevaplıyor, biriyle bir şey konuşuyor, bir şeye onay vermesi lazım, onu görüyor, bir fotoğraf çekiminden belki bir şey geliyor, belki bir acil onay vermesi gerekiyor, ona bakıyor falan.
Ya da yetiştirmesi gereken başka bir işi vardı, sunum yapıyor burada. Yani o orada ama orada değil. Dolayısıyla bunlar daha sayabiliriz ama bunlar en önemlileri. Bunları bir araya getirdiğin zaman sen o toplantıyı ister 10 dakika yap, ister 60 dakika yap, istediğin sonucu çıkartamıyorsun. 1950'li yıllarda da bir akademisyen bu durumdan oldukça rahatsız olmuş olacak ki bir teori geliştirmiş. Parkinson'un önemsizlik yasası, biraz ondan bahsetmek istiyorum size. Diyor ki önemsizlik yasası, insanların küçük kararlara olması gerektiğinden daha fazla vakit harcaması anlamına geliyor. Ne gibi bir örneğimiz de var. Mesela bir toplantı var ve burada nükleer santral inşa etmekle bisiklet kulübesi inşa etmek gibi bir gündemi olsun şirketin. Diyor ki nükleer santralin maliyeti 28 milyon dolar. Bunu tartışma süresi 2,5 dakika. Bisiklet kulübesinin maliyeti 1000 dolar. Bunu tartışma süresi 45 dakika. Yani düşünebiliyor musunuz? Ya bir hayal edin, göz önünde bulundurun. Toplantılarda zaten o kadar gereksiz şeyler konuşuyoruz ki ilk 10-15 dakika ne yaptın, çocuk okula verdin mi, o öyle oldu mu, ay Çeşme'deydim geldim, işte sen de burada yeni taşındın, yeni ev nasıl, yeni yoga stüdyosu, şu bu derken zaten bir 15-20 dakika geçiyor. Sonra konular başlıyor. Bilgisiz ve ilgisizse onunla ilgili yeteri kadar fikri yoksa konuşamıyor. Zaten çoğu yerde insanlar düşüncelerini yeteri kadar özgürce ve rahat bir şekilde ifade edemiyorlar. Süha gel oğlum, rahat bir şekilde ifade et düşüncelerini. Anlat. Bir selam ver toplantımızda. <laughs> İfade edemiyorlar çünkü niye? Baskı hissettikleri için, rahat hissetmedikleri için, fikirleri yeteri kadar değerli olmayabilir diye, eleştirilir diye, saçma bulunur diye, anlamsız gelir diye bunları açıklayamıyorlar. Ve bazılarında da şöyle şeyler oluyor. Zaten ben ne söylersem söyleyeyim X kişi burada karar verecek. Dolayısıyla da onun söylediği olacak. Boşuna da kendi enerjimi burada harcamayayım gibi. O yüzden de işte böyle bisiklet kulübesi 45 dakika konuşuluyor. Asıl konuşulması gereken konu 2 dakika konuşuyor. Çünkü gereksiz şeyleri o kadar çok konuşuyoruz ki önemli bölüme geldiğimiz zaman deyip orası belki de deniliyor ki yani bu toplantıda bunu çözemedik. Önümüzdeki toplantıda tekrar bir araya gelelim. Önümüzdeki ay, önümüzdeki hafta bu konuya tekrar bakalım. Yani bu engelleri, bu bariyerleri ortadan kaldırmamız ve buradaki verimliliği artırmamız gerekiyor. Şimdi Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de bununla ilgili bir araştırma aradım ama toplantılarla ilgili bulamadım. Varsa bilen, bununla ilgili elinde veri olan bizimle paylaşabilir. Belki bu konuda bir girişimi olan, bunu konuşmak, anlatmak isteyen bir girişim olabilir. Biz burada şöyle çözümler, şöyle ürünler üretiyoruz diye. Belki bir şirket lideri diyebilir ki Elif Hanım konuşalım sizinle, bizim şirketimizde öyle değil böyle, bizim toplantılarımız böyle olur. Ya bu konuyu biraz tartışabiliriz ve bu konuda veri üretebiliriz. Bu konuda bakış açısı üretebiliriz izleyenlerimiz için. Böylece de aslında bir fayda ve farkındalık yaratılmış olur.
Türkiye'ye bakarken ben sizin için şunu seçtim. Profesör Doktor Ufuk Akçiğit'in Türkiye Verimlilik Raporu. Yani ülkemiz ne kadar verimli. Aslında ben size bunları anlatmaya çalışıyorum birinci bölümden itibaren. Yani gayri safi yurt içi hasıladan yola çıktık biliyorsunuz birinci bölümde. Ne dedik? Bunun yüksek olması önemli. Mesela bir ülkenin verimliliğini anlamak için buraya bakıyoruz diyorlar gerçekten uzmanlar da. Türkiye'nin dünyada toplam ekonomik pastanın aşağı yukarı %1'lik miktarını üretmeye devam ettiği görünüyor. Şimdi grafikte bakalım rakamlara hep birlikte. Kişi başı nominal gayri safi yurt içi hasıla, Şili, Almanya, OECD ortalaması, Polonya, Türkiye, Amerika, Kore ve Çin karşılaştırması var. Her ülkenin kendine ait bir rengi var. O ülkenin rengini takip ederek rakamlara ulaşabilirsiniz. Biz kırmızıyız. Kırmızıyı çok kolay göreceksiniz. 10.000 doların altında bizim kişi başı milli gelir seviyemiz. Dolayısıyla da burada bu rakamları biraz arttırmamız gerektiği hepimizin aslında bildiği ve hep konuştuğumuz bir şey. Yani Türkiye'nin ekonomik büyümesini, bu büyümeye katkı yapacak sermaye, iş gücü ve verimlilikle ilgili olduğunun altını tekrar çizelim. Şimdi iş kanununa göre Türkiye'de haftalık normal çalışma süresi 45 saat. Şimdi az önce ben size anlattım ya, bir CEO şu kadar toplantıya katılıyor, bu da onun... Yani diyelim ki işte 45 saat resmi olarak çalışıyor. Bu 45 saatin kaç saatinde toplantı yapacak da kaç saatinde işte mail okuyacak da vesaire. Yani buradaki şey biraz dağılıyor aslına bakarsanız. Bununla ilgili size bir öneri sunacağım. Tüm Avrupa'da çalışma saatleri kısalıyor. Şimdi ben şunu demek istemiyorum. Yani çalışma saatleriyle buna odaklanalım değil. Yani saat arttıkça verimlilik ya da üretkenlik artacak diye bir ilişki yok. Yani sen o insandan istediğin katkıyı ya da o süreçten istediğin çıktıyı alamıyorsan alamıyorsundur. Sürenin uzamasının burada bir şeyi olmayacak, sana bir faydası olmayacak. Dünyada da bunun farkındalar. Çünkü yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. Avrupa'da da çalışma saatleri kısalıyor. Dünyada şu anda haftada 4 günlük çalışma düzenine geçiliyor. 9-18 arası iş artık birçok çalışanın, özellikle de genç neslin hayalindeki iş değil. Çalışanların esneklik talebi artıyor. Amerika'da biliyorsunuz bir anda 4 milyon kişi işi bırakıvermişti ve bu her ay artan bir sayıyla devam etti. Great Resignation diye bu şeylere de girdi. Büyük istifa diye literatüre de girdi. Şirketlerin bugün en büyük problemlerinden bir tanesi yetenek konusu. Tamam, dolar kuru, enflasyon, gerilimler, belirsizlikler, bunlar var. Ama ben CEO'larla da görüşüyorum, onlarla da çalışıyorum. Mesela soruyorum, diyorum ki yani şu anda ajandanızdaki en önemli konu ne? Hepsinin istisnasız ortak verdiği konu, yanıt şu: çalışan. Bu çalışan konusu önümüzdeki yıllarda, yani ben yaptığım programlarda da size çok uzun süredir söylüyorum. Artık bunlara işçi işveren ilişkisi dengesi değişiyor.
Çalışan gözüyle bakmamalıyız. Artık biz buna yetenek gözüyle bakmalıyız. Dolayısıyla burada bir düşünce şeklinde de, yaklaşım şeklinde de yenileme yapmalıyız. Sonuç bölümüne geldik. Yani sonuç olarak bu kadar konuştuk şimdi. Görünen de çok yoğunuz ama arkasında böyle şeyler var. İş dünyasında çoğunlukla toplantılar öne çıkıyor. Onlar da böyle böyle ilerliyor diye anlattık. Ve size şunu söylemeye çalıştım. Yani sürdürülebilir bir büyüme için en önemli faktör verimlilik. Yani büyüyorsun ama verimli büyümüyorsun. Bu istediğimiz bir şey değil. Türler var. Belirli türlerden bahsetmek istiyorum size. Demiştim ya toplantılarla ilgili türler. Siz ne için toplantı yapıyorsunuz iş dünyasında? Karar vermek için toplantı yapıyorsunuz. Bilgi paylaşmak için yapıyorsunuz. Güncelleme, proje güncellemeleri için toplantı yapıyorsunuz. İşte işbirliği oluşturmak için toplantı yapıyorsunuz. Belki daha iyi bir yol vardır. Nasıl ilerleyebiliriz, nasıl çözebiliriz diye. İşte mesela inovasyon toplantıları yapılıyor mu ülkemizde? Kaç şirkette yapılıyor? Bilmiyorum. Hani yeni ne yapabiliriz? Burada farklılaştırma süreci nasıl olabilir? Dünyada trendler bu şekilde ilerliyor. Bunların yükseldiğini görüyoruz. Böyle bir vizyonumuz var. Burada ne yapalım? Bu tarz toplantılar yapılıyor mu ya da verimli geçiyor mu ülkemizde? Bununla da ilgili görüşlerinizi benimle paylaşın. Şimdi size bunların hani bahsettim ya toplantıların böyle olmasının sebepleri şunlardır diye. Bir de aslında şundan bahsetmek istiyorum. İş dünyasının en önemli, danışmanlık yaptığım için bunu ben çok yakından tecrübe ediyorum. En önemli sıkıntılarından bir tanesi zaman yönetimi ve karar vermek. Zaten mesela Amerikalılara soruyorlar bir işin başarılı olması için en önemli etken nedir diye. Amerikalılar diyor ki zaman yönetimi. Türklere soruyorlar. Türkler diyor ki başarı için para lazım. Ya burada zaten bir bakış açısı farklılığı var. Burada size şunu söylemek istiyorum. Sadece iş dünyasında olmanıza gerek yok. Karar vermek hayatın her anlamında zorlayıcı bir şey olabilir. Biz de dedik kavramlara bakacağız dedik. Karar vermek ne demek? Karar vermek aslında bir seçim yapmak demek. Seçim yapabilmeniz için bir yolculuk lazım size. Nasıl bir yolculuk? Şimdi biraz ondan bahsedeyim. Öncelikle sizin karar vermeniz gereken konunun temelinde ne gibi bir sorun var, ne gibi bir ihtiyaç var? Orada önce bir tespit lazım. O tespitin nedenleri, ya böyle bir şey yaşıyoruz ama bunu bu sebepten yaşıyoruz. Bunları tespit edeceksiniz. Sonra burada belirli seçenekler sunmanız lazım. Aksiyonlar geliştirmeniz lazım. Yani ben böyle bir şey yaşıyorum, bu sebepten yaşıyorum. Bunu da şunları şunları yaparsam aşabileceğimi düşünüyorum. Bu geliştirdiğin seçenekleri araştırman gerekiyor. Bunların işte best case, worst case, en iyi senaryo, en iyi ihtimalle, en kötü ihtimalle vesaire senaryoların hazırlanması gerekiyor. Ondan sonra sen önünde opsiyonlarını görüyorsun ve diyorsun ki ben bu opsiyonu seçiyorum. O zaman karar vermiş oluyorsun. Bir diğer önerim de karar verdikten sonra bunun Etkilerinin ve performansının takip edilmesi kısmını biz çok atlıyoruz. Yani bir şey yaptın, bitti değil. Bunun etkilerini ölçmemiz gerekiyor. Ondan sonra bakmamız lazım. Ya bunu optimize edelim mi? Böyle mi kalsın? Tutalım mı? Bırakalım mı? Bu analizlerin de yapılması gerekiyor. Bir de size önerim önceliklendirme matrisi yapmanız zaman yönetimi için. Yani karar vermek için bunu öneriyorum. Zamanınızı yönetebilmeniz için de önceliklendirme matrisini öneriyorum. Burada ne yapıyorsunuz? Elinizdeki bütün işleri listeliyorsunuz. Acil ve önemli olanları hemen yapıyorsunuz. Acil ama önemli değil, delege ediyorsunuz. Mesela acil ve önemli nedir? Müşteri krizi, müdahale et. Ama uçak bileti alacaksın, bir yere gitmen gerekiyor. Acil ama yani senin iş aksiyonunda o kadar önemli değil. O zaman birinden rica edebilirsin. Birine bunu devredebilirsin. Senin için bunu kim yapabilir? Acil değil ama önemli. O zaman bunu planlayın. Ne zaman yapacaksınız? Onu bir önünüze, takviminize koyun. Hem acil değil hem önemli değil. Ya senin burada ne işin var? <laughs> Bunu hemen planından çıkart, iş listenden. Yani hem acil değilsin hem önemli değilsin. Niye benim listemdesin? Böyle sorun, konuşun. Yani önünüzde bunları görselleştirin, şekillendirin. Emin olun bunları böyle kategorize ettikten sonra ve böyle düşünmeye alıştıktan sonra mesela her şeyi kendiniz yapamazsınız. İş dünyasında artık işbirliği dönemi. Dolayısıyla da hem yöneticiler için hem de profesyoneller için, genç profesyoneller için, girişimciler için bu konunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, bu bölümde size iş dünyasındaki bu kadar yoğunluğa rağmen aslında neden üretimde, verimlilikte istediğimiz noktalarda değiliz, bunu anlatmaya çalıştım. Hem verilerden faydalandım hem de aslında öngörülerimle birlikte size çözüm önerilerimi sundum. Yani işte bak böyle böyle yaparsan daha iyi olabilir diye neler olabileceğiyle ilgili fikirler vermeye çalıştım. Burada kapanışta son olarak şunu söylemek istiyorum. Özellikle bu konularda yani verimliliği arttırabilmemiz için bizim veri odaklı düşünmeye geçiyor olmamız lazım. Yani bir şeyi değerlendirirken karar vermenin zorluklarını ve bunları nasıl aşabileceğinizi anlattım size. Bunları değerlendirirken elinizde mutlaka veri olması lazım. Bunlara göre hareket etmeniz lazım. Yani içgüdülerinize göre işte ben çok biliyorum, bu yıllarca hep böyleydi, bundan sonra da böyle olur diye karar verirseniz şanslıysanız işleriniz yolunda gider ama iş dünyasında her an sadece bir kez yaşanır. O yüzden bu da benim sözüm değil ama ben de kendi sözlerimi biriktiriyorum. Yazmaya <laughs> başladım şimdiden.
Peter Thiel'ın bir sözü ve bu gerçekten çok önemlidir. Bu veri odaklı düşünmeyi mutlaka hayatımıza koymamız lazım. İkinci stratejik yapmamız gereken şey de etkileri ölçmek. Etkileri ölçmediğimiz sürece oradaki performansı anlamlı bir şekilde yönetemeyiz. Dolayısıyla bu bölümde iş dünyasının önündeki engelleri kaldırmak için, ülkemizi rekabetçi ve değer yaratan versiyonuna ulaştırmak için çok kilit ve çok stratejik bir konuyu konuştuk. Umarım sadece çalışanlar için değil, kişisel hayatıyla ilgili de yeni aksiyonlar almak isteyen insanlar için bilgilendirici ve faydalı olmuştur. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.